Sevgili yükselen yengeçler, 17-23 Mayıs haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, haftaya başlarken Ay Yengeç'te, yükseleninizde, birinci evinizde. Hoş, kısa sürecek, pazartesi öğleden sonraya kadar. Fakat sanki sabah saatlerinde bir duygusalsınız. Böyle bir duygularınızı anlatmak istiyorsunuz. Bu biraz dikkat çekiyor, biraz iştahınız açık olabilir. Ama bu çok uzun sürmeyecek çünkü öğleden sonra Ay Aslan Burcu'na girecek ve Perşembe gününe kadar Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu da demek oluyor ki efendim ikinci evinizde olacak Ay. Demek ki hafta ortası aslında gündeminiz para, finansal konular, hesap, kitap, alışveriş, nereye ne yatırayım, nereden ne alayım, finansal konular ön plana çıkacak. Tabii ki orası kariyerle de illaki bağlantılı. Biraz iş konuları, kariyer planları da dikkat çekiyor. Salı akşamı bir Ay Satürn karşıtlığı var. Yönetici gezegeniniz Ay'a Satürn karşıtlık yapacak. Bu da demek oluyor ki biraz depresif, biraz mutsuz, biraz kendinizi ifade edemezken, biraz kendinizi kıstırılmış hissedebilirsiniz. Dikkat edin o psikolojiyle yanlış bir harcama yapabilirsiniz, yanlış finansal kararlar verebilirsiniz ve kariyerinizle ilgili de lüzumsuz bir endişe duyabilirsiniz. Lütfen sakin. Evet, Perşembe itibariyle cumartesi sabahına kadar Ay Başak Burcu'nda, zihniniz hiç susmuyor. Kararlar, planlar, fikirler, iletişim, bunları birilerine bir şeyler danışmalar, birilerinden fikir almalar son derece dikkat çekiyor. Bazılarınızın kardeşleriyle, akrabalarıyla, yakın dostlarıyla ortak gündemleri olabilir. Eğitim konularınız varsa burada bir takım hareketlenmeler olabilir. Ticari faaliyetleriniz varsa yine hareketlenmeler olabilir. Bazılarınızın da aracıyla ilgili bir gündemi olabilir. Gelelim hafta sonuna. Ay terazide, 4. evinizde. Ne güzel aileyle vakit geçirmek için ailevi planlar, ailevi gündemler, aileden gelecek haberler ya da evinizle, yuvanızla ilgilenme isteği. Evet, bayağı evinizle, mülkünüzle. Hani bu konular ön plana çıkabilir. Şimdi bu haftanın en önemli hadisesi 20 Mayıs'ta Perşembe günü gerçekleşecek. Çünkü Güneş İkizler Burcu'na giriş yapacak. Venüs ve Merkür de eşlik edecek. Yani sizin doğum haritanızda 12. evinize 20 Mayıs'ta başlayacak bu süreç bir ay sürecek. Tabii ki Güneş, Merkür ve Venüs 12. evde diyor ki benim için galiba biraz inziva dönemi başlıyor diyor. Evet, 20'si itibariyle kendinizi geriye çektiğiniz, arka planda kalmayı bilinçli olarak tercih edeceğiniz, biraz kendinizle kalmak isteyeceğiniz bir dönem başlıyor. Sanki yaşamınızda olup bitenlere uzaktan bakmak, gözlemlemek, müdahale olmamak gibi konular ön plana çıkıyor. Tabii ki biraz bilinçaltınız faal olacak, zihniniz faal olacak. Bir takım şeyleri biraz düşüneceksiniz. Biraz takıntı da getirir orada ama tabii ki Merkür ve Venüs orayı bir dinginleştirmeye, sakinleştirmeye çalışıyor. Bu anlamda güzel. Aşk ve duygular anlamında sanki biraz platonik, biraz duygular içte. Bu dikkat çekiyor. Bazılarınızın sağlık konuları olabilir ama korkmayın, Venüs'ün orada çok hoş bir desteği var mesela, bunu da söyleyebilirim.